Naciye git başımdan. Git, Naciye nerede? Onun yanına git. Şşş. Alo. Geliyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Gelme. Psikopat. Tam bir psikopat. Allah'ım ya Rabbim, bizim evin önünden gitmiyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak Aydın. Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyiz. Evet, havaya bakın, havaya. Güneşe bakın. Ama aldanmayın demişler. Öğleden sonra yağmur gelecek. Biz de yağmur gelmeden köy işlerimizi halletmeye başladık. Evet arkadaşlar. Annemin yanına geldim şimdi. Bu tarla sürülmüştü. Önceki videolarda e, çektik bu tarlanın sürülmesini. E, çizgisi de çekildi şimdi. Yağmur başlamadan annem soğan ekelim dedi. Nereye ekeceğiz anne?
Bu yaptığım yer şöyle.
Şöyle mi?
Ha, soğanlar bitinceye kadar şöyle şu şuradan şöyle ekeceğim.
Tamam.
Şu yukarıya da kabak ekeceğim orası.
Evet arkadaşlar, babam aşağı meralarda hayvanı gezdiriyor. Ben de buraya geldim şimdi. Yağmur yağana kadar buraya ekeceğiz. İnşallah pek fazla yağmaz. Anne sen sitte sivride ekilmez diyordun.
Sırtı sırtı çıktı.
Ne zaman çıktı?
Dün çıktı.
Kaç gün sürüyor zaten? Pazar günü girmedi mi?
Yo. Bir hafta falan sürüyor. Salı günü başladı, salı günü çıktı işte.
Allah Allah. kırk ikinde mi başladı?
kırk ikinde yağmurları daha başlamadı.
E niye bu öğleden sonra?
Başlayacak herhalde işte önümüzdeki yarın.
E bugün yağacakmış ikinde de, yarın, yarın da yağacak ikinde de.
He. Bugün değil ya, yarın yağacak herhalde.
Bugün de gösteriyordu. İnşallah yağmaz. Gübre işi bitti arkadaşlar. Dün bitirdik artık. Son kalan iki ızgarayı da çıkardım. Bugünden itibaren işte buranın ekilmesi, bahçeyi temizleme falan, onlara başlayacağız. Arada hayvana gidip geleceğiz. Başlıyoruz.
Şuradan bir başlasın şu. Şu köşeden ala ala git.
Burayı ekecekler şey yapmasın anne.
Heh.
Bir de burayı bilmezler. Ekme makinesiyle, patates ekme makinesiyle buranın üzerine.
Beraber geleceğiz.
E sen böyle ortaya yapmışsın tam. Orada yok.
Buraya bahçe yapacağım. Oraları fasulye falan dikeceğim. Şu yukarılara patates ekeceğim.
Ha.
Bu tarafları ekilmeyecek. Sen şuradan başlasan ben çizgiyi açıp ekip eke eke şöyle gitsem. Hem gazsa.
Nereden başlıyor?
Şuradan. Şurası sert gibi gel. Şey girmedi. Çapa.
Hindi kovaladı gibi.
Seni.
Ha.
O da sana seni kovalıyor sadece.
Taktı bana ya kafayı. Adını Naci koydum.
Naci.
Dişisinin adı da Naciye.
Naci Naci.
Taşları atacağız mı?
Boş yerlere atıverelim de. Şurada bir kök var. Şunu çıkartamadım. Burak.
Nerede?
Şunu. Neyse. İlaç milaç görmedi bu toprak. Millet şey yapıyor ya.
Buraya gübre atmış mıyız?
Çok da ilaç şey ot ilacı.
Koyun gübresi attık mı biz buraya, bu tarafa? Şurada var.
Aha, var var.
Buraya atmamışız sanki ama.
Nereye?
Buraya.
Köşede yok herhalde. Şu aşağılarda var. Şuralarda falan. Şuralarda var.
Kaçıncı sıra anne bu? İki mi?
Bir, iki, üçüncü.
Böyle üç poşet mi var?
Bir poşet de evde.
Burada şu an kaç poşet var? İki.
Beş mi, dört mü poşetler?
Oo, işimiz var anne. Sen beni ırgat gibi çalıştıracaksın böyle o zaman.
Var tabii. Ee, yemek işi kolay iş değil.
Ya on kilo dedin de on kilodan fazladır bunlar ya. Ha değilmiş. Bir, bir buçuk kilo falandır bu. iki kilo en fazla.
Çok gibi görünüyor da değil.
Pişmiş mi?
Aa, pişiyor. Başlanıyor.
Deli bakla arkadaşlar. Ya bu kolaymış bunu ekmesi.
Aa, kolay ekmek için. Bunda bir şey yok.
Azmış ama hakikaten.
He?
Azmış diyor.
Al. Anca yeterli de.
Arkadaşlar şuradan karşıya kadar ektim ben şimdi. Bitmiyor ya. Bitmiyor. Daha bir poşet bitmedi. Hacı malı gibi. Daha yarım poşet var burada. Daha burada da var. Ne yapacağız bilmiyorum. Annem böyle ektiriyor bana. Arkadaşlar şimdi eve gidiyorum ben. Varil götüreceğim oraya. Dur kızım dur. Dur. Akif dayımızla birlikteyiz. Burada köyden. Ee, onun da koyunları var. Şurada bir tane kuzu var. Geçen gün ben doğurttum onu. Kaçarlar mı ki ya Akif amca?
He.
Kaçarlar mı ki? Korku, korkarlar herhalde benden.
Yok. Koç burada, burada koç.
Ha?
Koç burada diyor.
Bir bakalım ona ya. Maşallah sakız. Sakız koyunu. Şurada e, biraz büyük olmuştu. Doğurtamamışlar. Ben yardıma gittim. Hani <laughs> maşallah. Bir haftalık kuzu. Gayet çok iyiydi. Sakız. Gerçekten maşallahı var. Maşallah. Subhanallah diyelim.
Gel, gel, gel.
Koç şu mu?
Aha.
Güzel, koçun da güzel ya.
Ha?
Koç da güzel. Kız.
Bu yanımdan ayrılmaz hiç, hiç.
Gel. Gel. Gel, korkma gel. Gel, o benim kızım benim.
Narin, narin.
<laughs> Narin mi?
Narin kız o, narin.
Arkadaşlar bu arpa varillerini bahçeye götüreceğiz. Ee, şimdi orada şey yok, su yok. Bunlar önümüzde yağacak yağmurlarda içi su dolsun. Orada su ihtiyacımız olmasın diye bu varillerin hepsini oraya götüreceğim. Kapaklarını da çıkardım. Hop. Şimdi bunları götürmeden önce de şu minnaklara bir arpa dökeyim ben. Kızım benim. Ne yapıyorsunuz siz burada? Gel. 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 Gel kızım gel. Gel. Gel kızım. Tavuklar sizin yeminiz var. Niye peşimde dolanıyorsunuz? Ha? İçeride yeminiz var. Git. Arkadaşlar mercan da doğurmadı. Sahurları çöktü iyice artık. Günlerdir bekliyorum ben. Petek de mercan diyorum ya, petek hep adı. Adını karıştırıyoruz. Artık koyunların birbirine girdi atları da. Yani gecelerimi gündüze kattı. İnşallah bir an önce doğuracak. Şimdi yemlerini koydum. Aslında arpayı ona dökmemiştik ama iyi ya, yesin. Siz niye yemiyorsunuz? Şş, o yenmez, gel buraya. Gel. Gel kuzum gel. Bunu da içeri dökeceğim gel. Bir tek önünden ye. Önünden ye. Yavruları sal. Evet. Arpalarını yesinler. Biz de varillerimizi koyalım. Tekrar bahçeye gidelim. Çalışmaya devam. Siz de mi koyalım oraya? Koyalım siz de. Anne patatesleri nereye ekeceksin? Oraya koyayım bunları. Aman patates diyorum şeyleri, domatesleri. Nereye ekeceğiz? Eteğe mi götüreyim?
Bu tarafın toprağı daha iyi gibi.
İyi, oraya götürüyorum o zaman karşıya.
Ya aşağıya da biraz ekeriz.
Anne ayrı ayrı ekmeyeyim. Hep bütün bu domatesleri bir yere ekem.
Domatesler bir yerde, biberler bir yerde olur.
E tamam.
Olmazsa fasulyeleri oraya ekerim.
Ee?
Buraya bir biber domates ekerim.
Evet, yarısı bitti sayılır arkadaşlar. Soğanları, baklaları bitirdik. Soğanların yarısını bitirdik. Yarın sarımsak, mısır, soğan. Devam. Bugünlük bitireceğiz ekmeği. Şimdi eve gidiyoruz. Güneşte salamura edilmiş solucan. Gelin bakayım. Gel buraya. Kok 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 kok. Aslan. Şşt. Dön. Koyun nerede? Yürü. Yaramaz. Yatma öyle. Koyuna gel. Gel. Yaramaz ya. Bütün gün evde bekledi. Sabahtan geliyorlar. Bulut yavruları için dönünce bu da peşine takıp takılıp tekrar geri dönüyor. Yaramazlar. Babam da erkenden çıkarmış. Tutamamış koyunu. Şimdi inşallah arka tarlaları geçmezler. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Psikopat paşa. Deli. Nereye gidiyorsunuz? Erken. Dön kızım, dön. Bir tur daha, bir tur daha. Hadi. Dön. Aşağıya. Aşağıya. Brrrr. Brrrr. Hey. Dön. Hadi kızım, bir tur daha, bir tur daha. Haydi. Hadi kızım. Hadi gel. Haydi.
Allah. Yorulduk bugün. Yorulduk. Oh. Hadi kızım. Hay. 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 Hadi kızım hey. Haydi kızım hay. Haydi. Yürü. Yürü. Sen iyice şiştin ya. Sen iyice. Allah Allah. Memeler de yok. Hadi koca koyun. Hadi. Hadi kızım. Al yavrum da git. Gidin yatın hadi. Aslan. Aslan. Sultan. Sen neredeydin bugün? Aslan. Gel. Gel. Gel oğlum. Evet arkadaşlar, bugün de bitiriyoruz. Videonun başında hep söylemeyi unutuyorum. Hep kapanışta söylüyorum bunu. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.